Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şu arkamda gördüğünüz yaramaz kız var ya. Çok güzel yumurta yapmış. Uzun zamandır yumurta yapmıyordu biliyorsunuz. Şöyle bir tane kasa koydum arkadaşlar. Onun içinde bir tane de yumurtası var. Maşallah diyelim. Yumurtaya başladı. Onun da yumurtalarını toplayacağım. Acayip bir rüzgar var. Nazlının civcivleri çıktı. Yerini değiştirdim. Şimdi onlara bakıyoruz. Kız Rukiye, ne haber kız? <laughs> Maşallah var ya valla. Buraya böyle bir tane kasa koymuştum arkadaşlar. Hemen gelip yumurtlamış. Dursana be, ne yapıyorsun Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kocaman etlik olmuş. Seni böyle böyle seveceğim ya. Böyle böyle yiyeceğim seni. Kafasını kopartacağım bunu. Neyse arkadaşlar. Şaka bir yana geçiyoruz şimdi. Şurada güzel güzel civcivler var maşallah. Jilet ne oldu? Salmıyorum seni bundan sonra. Küsmedin değil mi oğlum? Ha, küsmüyorsun bana. Bugün biraz soğan muğan da doğradım yine bunlara. Güzelce yediler. Hiçbir sıkıntıları yok çok şükür. Evet şimdi bakalım civcivlerimize. İnşallah ezmemişsindir bak kızım. Vallahi hemen alırım yani. Altından civcivleri hemen alırım. Zaten içeride kafes yaptık ona göre yani. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tane sarı civcivimiz var. Şunun güzelliğine bakar mısın sen ya? Bu ne ya böyle? Ha maşallah sana. Kafası böyle biraz turuncu gibi bir şey. Şöyle kız bakalım altta nerede ya? Hani çocuklar nerede? Şöyle yavaştan göstereceğim arkadaşlar. Buraya almamın sebebi orada şimdi aşağı aşağı düşer. En azından zaten burası gurkhane demiştik ilk başta biliyorsunuz. Sonra küçük civcivlere yaptık. Sonra etlikler geldi buraya. İşte o yüzden biraz şey oldu. Evet bakıyoruz kızlar, kız kız kız. Şöyle bak bir tane de Dark Brahma'mız burada var arkadaşlar. Şöyle bismillah diyeceğim. Bu Dark Brahma'yı almayacağım ama yani. Şöyle gördüğünüz gibi Dark Brahma'mız maşallahı var. Şöyle bunu almayacağım. Bakalım inşallah ezmez, yine ezmez. Siz de bir maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel güzel 5 tane mi civcivim var senin? 1, 2, 3. Bir iki tane de altında var herhalde. Aynen, hiç rahatsız etmiyorum arkadaşlar. Sonra eziyor biliyorsunuz. Ya 5 tane civcivi çıktı. Hemen buraya aldım. İşte suyunu falan koyduk. Yemini falan koyduk. Altı zaten talaş var. Güzelce bakalım. Anneleri daha da çabuk bunları büyütecektir diye düşünüyorum. Çünkü gruptan çıkan civciv her zaman annesinin arkasında dolaşan civciv her zaman daha da çabuk gelişir, daha da çabuk güçlenir. O yüzden bu Dark Brahma'mızı bırakacağız. Bakalım bir tane de deneme olsun. Zaten içeride bayağı Dark Brahma'mız var, maşallahları var. Bunu da bırakacağız bakalım. Ezeceğini tahmin etmiyorum. Çünkü Ayfer biraz aptallık yapıyordu. Geri geri gidiyordu. O yüzden ezmişti. O yüzden almıştım civcivlerini. Ama bu bakalım inşallah öyle bir sıkıntısı olmayacak. Bakalım neyse hadi bakalım maşallah ya. Böyle güzel civcivlere bakar mısın ya, maşallah maşallah. Şimdi dayı neye kabarıyorsun dayı? He? Döveceğim şimdi seni ha. Ulan tacizci ördeğimiz burada.
<laughs> Gel gel oğlum gel, kameraya bir çık, bir selam yolla, bir şey yolla lan. Üçkağıtçı herif. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane daha OSB aldık, geldik buraya uşaklarla beraber güzel bir altını da şöyle kapattık. Tabi burayı da bir şekil yapacağım. Burasını şöyle kapattım arkadaşlar. Şöyle güzelce ne kapısını da yaptık. Tabi daha içine elektriğini çekmedim. Çok güzel oldu. Zaten çoğu arkadaşımız, kardeşimiz beğenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi aslında şöyleydi yani. Aynı sistem. Bir tane de lamba buraya yapacağım. Buradan karşıya bir tane de tünek yapacağım arkadaşlar. Yemliğini falan yapacağım. Ondan sonra hepsi burada kalacak. Yalnız burada sadece ispençlerimiz kaldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Evet, bir tane fikrimiz var. 3 tane de hanımı var burada. Öbür iki tanesini de yan tarafa aldım. Çünkü hani sadece ispenç olsun. Hani bizim milli ırkımız olduğu için sadece ispençler burada dursun. Dark Brahmalarımız burada zaten maşallah hepsi de yatıyor. Davar gibi yatıyorlar. La davarlar size <laughs> maşallahları var. Burada da bu da aslında Dark Brahma da işte bakalım biraz daha büyüsün. Aynen bu da Dark Brahma ama biraz rahatsız diye. Bakalım inşallah iyileşirler hepsi. Şöyle şuraya bakıyoruz. Ulan talaşları hep attınız yere lan. Vallahi ya her gün temizliyorum ya. Olsun. Gene de şimdi bak, şimdi şu talaş kalın olduğu için arkadaşlar şöyle bir kere karıştırmam yeterli oluyor. Vallahi elimize sağlık, gerçekten çok güzel oldu. Civcivlerin de keyfi yerinde yani. Dışarıda biliyorsunuz çok rüzgar. Oğlum Plymouth'lar bir gidin lan. Üçkağıtçı herifler. Dışarıda rüzgar bunları çok etkilemişti. Ama baksana bak bak kendine gelmiş ya. Maşallah maşallah benim kızıma, maşallah maşallah benim kızıma ya. Hepsi kendine geldiler arkadaşlar çok şükür. Hastalık bir iki tanesi öyle biraz kırgın o kadar. Şimdi dışarı çıkalım, kümeslerimize bakalım. Çok fazla rüzgar var arkadaşlar, kusura bakmayın. Ferikler burada, bugün dedim açayım onları, böyle kafeslerini açtım, kümeslerini. Öyle dışarı çıktılar gene. Soğan, sarımsak bunları doğrayıp doğrayıp veriyorum. Burada da birkaç tanesinde tıksırma var, böyle öksürme tıksırma var. Onlara da zaten ilaçlı su veriyorum. İlacın bir ismi var da unuttum şimdi. Neyse. Evet Defo, ne haber ya? He? Manitaları da toplamışım buraya maşallah. Sizi buraya kapatayım mı? <laughs> Bir kardeş demiş ki niye demiş Denizli ile Brahma'yı kırmıyorsun? Yani çok fazla kırdık zaten. Bu onu atlıyor, onun yumurtasını makineye koyuyorum ama çıkan tavuklar, civcivler şöyle bak sana göstereceğim şimdi. Yani hep şöyle oluyor. Bak mesela böyle Denizli'den doğru çıkıyor yani başka bir şeyden çıkmıyor. Ha bunlar tamam, bunlar Dark Brahma eyvallah ama böyle çıkıyorlar. Değişik değişik şeyler çıkıyor. Genelde Brahma'ya yönelik çıkıyor. Hep paçalı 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 çıkıyor. Değil mi kızlar? Yani o yüzden Denizli ile Brahma'yı kırınca da yani bak mesela Denizli, aa bu çıkmış yani. Bu Denizli ama kırmaz nasıl bir renk vermişse bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bıldırcınlara şuradan bir bakalım. Ne yapıyor bu çocuklar ya? Bu çocuklar ne yapıyor? Suyunuz az kalmış he? Yumurta yaptınız mı?
Baba ben geldim diye bağırıyor, sevindi bak üçkağıtçı herif seni. Neyse şöyle bak, ileride zaten yumurtalar görüyorum. 3-4 tane yumurta var. Buraya bakıyoruz. Aa, Lavender ne yapıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Bu da tavuk çıktı arkadaşlar. Lavander cüce koşinimiz. Rengi de yerine gelmiş maşallah var. Şöyle güzel güzel 4 tane yumurtamız var. Talaş koyduk zaten her tarafa. Yalnız burayı temizleyemedik arkadaşlar. İçerideki kafesten dolayı. Bir de zaten birazdan şu kümesin çatısını yapıp kapısını yapıp inşallah güvercinleri oraya getireceğiz. İçeriden de şöyle şurada köpükler var. Köpüğü içeri yapıştıracağım. Üstüne de sıvı atacağım arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. Güzel bir kafes kümes yapacağız yani güvercinlere. Sen ne yapıyorsun burada ya? He? Sen ne yapıyorsun aşkım? Maşallah sana ya. Güzel olmuşsun sen ha. Vallahi rengin de çok güzel. Gri gri. Şunun tipine bak, şunu yiyeceğim ha şunu. Vallahi ya bir lokmalık bir şeysin ha. Yeminle bir lokmalık bir şeysin. Neyse hadi kalk kalk. Hadi bir şey demedim sana. Burnunu sil ama üçkağıtçı. Şimdi güvercinlere de şöyle bakalım arkadaşlar. Tavuklar genelde dışarı saldım bugün. Biraz dışarıda dolaşıyorlar. Güvercinlerimize de bakalım. Çoğu kardeşimiz buna yabani demiş. Bu yabani değil. Arkadaşlar bizim Tekirdağ'da yerli küllü diyorlardı. Eskiden hep küllü derlerdi bu güvercinimize. Yani böyle güzel bir kuş, ne bileyim, paçasız geldiği için bana biraz tuhaf geldi. Zaten beyaz gaga. Eğer kara gagalı olsaydı o zaman yabani olurdu. Beyaz gözlü, etrafı gözlerin etrafı böyle beyaz turuncu karışık güzel bir güvercin. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Yani güzel. Bakalım belki bunu da besleyebiliriz. Herhalde erkek gibi duruyor. Dişi de olabilir. Bilmiyorum yani. Bilenler aşağı yorum atsınlar. Evet şöyle bakalım. Yavrulara bak sen ya. Oğlum kocaman oldunuz ha. Valla geçen videoda gösterdim. Bayağı elime vuruyor. Bir dakika aşkım, bir saniye. Şunu alabilir miyim? Şunu bir alayım. Oha lan, anne baba sizi çok fazla besliyor he. Bana bak, bana bak ya. Kursağını kaldıramıyorsun ya. Bu ne? He? Maşallah paçaların da güzel güzel. Aferin. Bu ne? Sabuni tarzı bir şey çıkmış arkadaşlar. Şunu da hemen yerine koyalım. Annesi bizi dövmeden. Heh, koyduk kızımızı da. Bakalım siz daha yumurta. İkinciye de bunlar gene yumurtlar. Oğlum yumurtalara otursana ya. Manyak mısın? Niye yumurtalara oturmuyorsun? He kız? He? Ay bakayım, sen mi rahatsız ediyorsun onu? Bu neymiş? Evet, bu rahatsız ediyor galiba onu. Bak seni döverim ha. Vallahi döverim. Oğlum gelsene buraya, gel. Gel sen. Niye oğlum eşini yalnız bırakıyorsun? Üçkağıtçı bak. Hanımefendi öbüründen korkuyor. Yumurtaların üstüne oturmuyor. Olmaz abi öyle ya. Üçkağıtçılık yapmayın. Makineden de arkadaşlar yumurtalarımız çıkıyor. Yavaş yavaş çatlatmışlar. İnşallah yarın öbür gün onlar da çıkar diye düşünüyorum. Onları da herhalde size göstereyim. Zaten 3-4 tane, 3 tane Dark Brahman falan var. Bir tane de Wyandotte olması lazım. Yani öyle diyelim, bir videonun daha sonuna geldik. Değil mi? Gel gel Mecnun. Gel oğlum lan gel, çok güzel gözüküyorsun ha. Vallahi çok güzel gözüküyorsun. Maşallah maşallah, seni yeşil başlı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videoları tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilsiniz, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.